Ya işte.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bugün e, kuzenlerimiz geldiğinden beri garip şeyler olmaya başladı. Bizim tabletimizi birisi e, akşamları böyle geceleri birisi geliyor. Şarjımızı e, çıkarıyor. Kuzenlerimiz geldiğinden beri böyle garip şeyler olmaya başladı.
Evet arkadaşlar bugün sizlerle bir göz sallama oynayacağız. Ya, ya ya ben değilim bir de.
Tamam şimdi e, şimdi şimdi buraya kuruyoruz.
Ay ya ben değilim.
Telefonu videoyu durduralım. Arkadaşlar şimdi koy, kırdık. Tamam şimdi
Ay ya ben değilim.
Ben de değilim.
Ben yaşıyorum. Size de
Ben ben yetişemem ki oraya.
ben de değilim.
Ben de değilim.
Ben de değilim.
Daha çok eğlenelim. Tamam hadi videoyu durduralım. Arkadaşlar çok gizli bir yere saklamamız gerek. Evet.
Buzdolabının içine.
Ee, Orada donar ve göremeyiz.
Oradan da görünmez zaten. Evet böyle bu yemekler görünür sadece.
Aklıma bir şey geldi. Ee, Birazcık kameraya yerleştirelim. Sonra da gelip nöbet tutalım. Tamam. Ve 2-3 dakika şimdi e, kamerayı kuruyoruz.
Nasıl mama mı? Onlar da görür.
Ee, Tamam arkadaşlar.
İlla
Şimdi herkes gitsin.
Nasıl mama nasıl Galakote, galakote,
Dansıma bakın arkadaşlar. Samaya da bir.
Şimdi burada e, nöbet tutacağız.
karabadadada. Nereden alacağız? Sama yetişin akşamı diyordu. Kesin bir hırsız, iki hırsız, üç hırsız, dört hırsız, beş hırsız.
Bir tanesi bu. Akşamlar da Samaya.
Arkadaşlar e, size bir şey söyleyeceğim. E, Bir de bizim kar videomuz var. O, o, o da o kar videomuz vardı. O, biz Aydos'a gitmiştik. Bir de size bir şey söyleyeceğim. E, Kaç tane kaç tane hırsız var bunu tahmin edin.
Bence iki tane. Bir teyzem bir de ablam bence.
Bence üç hırsız var. Birisi teyzem, birisi Eren, birisi de benim annem. Senin de senin annen de olabilir. O senin annen zaten.
Tamam. Tamam. Şimdi biz gidelim.
Evet. Şimdi gidip ne yapacağız?
Ee, Bir iki dakika bekleyeceğiz.
Ama orada görür hırsız.
Ee, Yok hırsız.
Ay video bitmedi. Ya durdurmadım.
Evet.
Biraz sonra bak yere mi gelmiş? O zaman kadar biz de o zaman kadar biz de Eray.
Arkadaşlar şimdi birazcık ne, şimdi birazcık nöbet tutacağız.
Evet.
Sırayla.
Evet.
Evet, evet.
Ben herkes Ben buradayım.
Nöbet, nöbet. Evet, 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 evet.
Ben burada tutacağım.
Nöbet.
Ben burada nöbet tutuyorum. Eray orada sen burada.
Evet.
Ee, Çınar
Evet, evet, evet.
Ben burada nöbet tutuyorum.
Evet, evet, evet.
Tamam. Ee, Bu arada biz bu böyle e, bu odada kalma challenge gibi bir şey olacak değil mi? Oo ışığı kapattı.
Çınar.
Lan bir çok güzel oluyor. Kapat bir. Bir kere daha kapat.
Ya baba de, baba ya sana değişik. Işık patlar. Işık patlar.
Oo ne oluyor lan? Korku hikayesi
Eray ışık patlarsa görürsünüz gününüzü.
<laughs> Annem kızar. Tamam.
Ama çok da var ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi e, bu video bu kadardı. Arkadaşlar bu bu videoyu aslında biz e, yarın koyacağız. Yarın koy ya, yarın koyacağız arkadaşlar e, bunu YouTube'a.
Ama bir yere bir yerleştirin mi? Ye.
Arkadaşlar yarın YouTube'a koyacağız. Yarın e, bir, bir video daha çekeceğiz. O, o, on, o videoda da e, hırsızı açıklayacağız.
Evet.
Birazcık da, da Asya'yla sohbet edelim. Asya değil misin? Ne yapıyorsun?
Asya, iyi misin?
Bu benim tüdenim.
Ah, bu benim bulurum.
Asya ne yapıyor?
Asya defneşiyor ye.
<laughs> Asya Defne. O, Arkadaşlar bakın şöyle e, e, korku filmi gibi oluyor bakın.
Ay.
Açıktan doğdu filmi.
Işık patlarsa görürsün gününü ya.
Açıktan doğdu filmi. Ben içeri diyorum.
Siz devamlı yapın. Ben biraz yoruldum.
Biraz değilim değilim.
Asya'da. As
Asya burnu kıvırcık saçları.
Tamam arkadaşlar yarın e, yarın kahvaltıdan sonra biz sonuçları açıklarız.
Mahmut Usta! Usta! Mahmut Usta! Mahmut Usta!
Eray bunu nereye?
Mahmut Usta! Mahmut Usta!
Eray koyacak mıyız?
Mahmut Usta! Bir yeri bunu şimdi.
Aa, hayır bir dakika koy koymuştuk zaten. Ha, e, Onda da nöbet nöbet, nöbet tutmak için birazcık hazırlandık. Asya falan çağırdık.
Asya çok saçma.
Teyzem ne diyor?
Hani en tutunca çok ya.
Tamam. Şimdi video çektik. Bay bay.